Herkese merhabalar. Bu videoda dilimden dilime dönüşüm nasıl yapılır bunu göstereceğim. U T M üç derece koordinatlara sahip bir ölçü krokisi var şu an elimizde. Bu üç derecelik dilimi biz altı dereceye çevireceğiz. Ne zaman ihtiyaç duyarsınız böyle şeylere? Mesela devletin bazı kurumların mesela altı derecelik çalışıyor U T M. Mesela Orman Müdürlüğü. Ya bu tarz kurumlara veya başka altı derecelik koordinat istenen yerlere hazırlarken bir proje size lazım olacak bu bilgi. Şöyle yapılıyor. Yine hesaplar kısmına geliyoruz. Dönüşümler. Bu sefer projeksiyon dönüşüm seçeneğini işaretliyoruz. Bastık. Proje, eski projeksiyon bilgileri tanımsız diyor. Öncelikle eski projeksiyon bilgilerini tanımlıyoruz. I, U T M üç derece. I T R F doksan altı datumundaydı ve Çanakkale bölgesinde olduğu için yirmi yedinci merkezi meridyen. Tamam diyoruz. Yeni projeksiyon bilgileri U T M altı derece. Datum E D elli diyor. Bunu değiştirmeliyiz. Yine I T R F olmasını istiyorum. Koordinatların I T R F doksan altı datumunu da istiyoruz. U T M altı derece işaretli burada gördüğünüz gibi. I T R F doksan altı kuzey, tamam diyoruz. Bu otomatikman otuz beş numara oldu. Kaydırıyor bunu altı derece olduğu için. Sonuç objeleri dönüştür ve rapor sonucu ekrana yazdırılsın. Tamam diyoruz. Dönüştürülecek objeleri seç dediğiniz bize. Tümünü seç dedik. Sağ tık yaptık. Evet. Projemiz kaydı. Bulalım nerede olduğunu. Evet, projemiz buraya gelmiş arkadaşlar. Bu yine I T R F datumunda fakat U T M altı derece koordinatlara sahip oldu. Hemen yazdıralım koordinat özetini. Bakalım koordinatlar arasında fark var mı? Ko-, çıktısı alınacak noktaları seç diyor bize. Seçiyoruz. Parselin dört köşe noktasını. Sağ tık işaretledik. Yazdırıyoruz buraya. U T M noktayı kapatalım. U T M altı derece koordinatlar. Bakalım yüz seksen sekiz ikinin Y koordinatı dört yüz altmış üç sekiz yüz kırk birmiş. dört yüz altmış üç sekiz yüz elli beş oldu. Gördüğünüz gibi koordinatlar değişti. altı derece koordinatları bu şekilde dönüşümünü yapıyorsunuz.